Bizim analog fotoğrafçılıkta en önemli mekanizmamız filmler. Çünkü her şeyimiz filmlere bağlı. Evet, makinamız önemli, lensimiz önemli, kullanabilirliği önemli ama bize görüntüyü oluşturacak, yani elimize asıl amacımızı sağlayacak şey filmler. Bu filmleri çok iyi tanımamız gerekiyor. Bu filmlerin üzerlerinde A S A değerlerimiz oluyor. Bu A S A değerleri dijital fotoğrafçılıktaki I S O değeriyle eşdeğer. yüz A S A, iki yüz A S A, dört yüz A S A, sekiz yüz A S A, bin altı yüz, üç bin iki yüz gibi A S A değerleri var. Bizim ama günlük analog fotoğrafçıların kullandığı ortalama yüz A S A, iki yüz A S A kullanılıyor. Biz bu filmleri dış alanlarda, ışığın çok olduğu alanlarda tercih ediyoruz. Eğer ki ışığın düşük olduğu yerlerde çekim yapacaksak mutlaka I S O'su yüksek, A S A'sı yüksek filmler kullanmamız gerekiyor. Çünkü dijital fotoğrafçılıktaki gibi biz I S O ya da A S A ayarını çekeceğimiz anda değiştiremiyoruz. Bu tek seferlik, o makara filmin üstündeki A S A değeri neyse o filmi o şekilde çekmek zorundayız. Yine bu filmlerin üzerindeki kimyasalları belli bir hassasiyetleri oluyor. Yani bizim bu I S O değerlerimiz ışığa karşı olan hassasiyet demek. Bu yükseldikçe, yani yüzden üç bin iki yüze çıktıkça grain, yani dijital fotoğraftaki ismiyle noise dediğimiz şeyler ortaya çıkıyor. İşte bu analog fotoğrafçılıkta aslında insanların bir yönden tercih etmesinin sebeplerinden biri. Yerine göre estetik bir görüntü sağlayabiliyor size. O yüzden de noise'lu, yani bu grain'li fotoğraflar elde etmek istiyorsak I S O değeri yüksek filmler kullanabiliriz. İki tür filmimiz var. Negatif filmler, pozitif filmler. Negatif filmler az önce bahsettiğim gibi, yani bize pozitife çevirmemiz gereken filmler oluyor. Negatif olarak bir görüntü veriyor. Onun da hatta nasıl pozitife çevrileceğini cep telefonuyla falan anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Negatif filmlerin bizi final baskısında göreceğimiz renk tonlarına geliyor. Fotoğraf kağıdına, yani taramaya kadar olan bölümde çektiğimizi göremiyoruz. Tersini görüyoruz. Pozitif filmlerde ise film banyo edildikten sonra baskısını yaptırmasak bile, taramasak bile ışığa doğru tuttuğumuzda çektiğimiz anın fotoğrafını görebiliyoruz. Aynı şekilde bunun bir de slide filmler var. Onda da aynısını görebiliyoruz. Bir de siyah beyaz ve renkli filmler diye de ayrılıyor bunlar. Siyah beyaz filmlerimizin yüzeyinde tek renk kimyasal bulunuyor. Bu yüzden de çektiğimiz fotoğrafları siyah beyaz olarak görüyoruz ve grain'in tonları şeklinde. Aynı şekilde renkli filmlerde ise bulunan kimyasal renkli film elde etmemize yarayacak kimyasallarla kaplı olduğu için de direkt fotoğrafımızı renkli olarak elde edebiliyoruz.